Biz genellikle sevdiklerimiz için çok şey feda ederiz. Onlara ne kadar önemsediğimizi göstermek için. Ama bazen onlar bize karşı gösterdiğimiz iyiliği kendi çıkarları için istismar ederek hayal kırıklığına uğratırlar. Bir şeye ihtiyaç duyduklarında dostça görünürler. Ama istediklerini aldıktan sonra uçan bir kuş gibi ortadan kaybolurlar. Peki, böyle durumlarda nasıl kontrol sahibi olabiliriz? Bugün erkek ve kadın arasındaki etkileşimin 9 önemli yönünü inceleyeceğiz. Stoik felsefenin zaman testinden geçmiş bilgeliğinden esinlenerek bu 9 davranıştan kaçınırsak ilişkilerimizde hızlı pozitif değişiklikler görebilir ve kendimizi güçlendirebiliriz. Birinci kural, hayatınızı başkalarına uydurmayın. Birbirlerine uymayan puzzle parçalarıyla bir yapboz inşa etmeyi hayal edin. Her adımda hayal kırıklığı ve karmaşa. Bu, başkalarının beklentilerine uymaya çalıştığınızda hissettiğiniz şeydir. Seneca'nın da dediği gibi, her yerde olmak hiçbir yerde olmamaktır. Aynı anda çok fazla şey yapmaya çalışmak sizi kaybolmuş ve belirsiz hissettirir. Kameleon gibi kaybolmak yerine gece gökyüzünde parlayan bir yıldız gibi öne çıkın. Kimliğiniz ve sizi farklı kılan şeylerle gurur duyun. Başkalarının hayatınızı nasıl yaşamanız gerektiğini belirlemesine izin vermeyin. Kendi yolunuzda yürüme zamanı geldi. Hayatınız başkasının yazacağı bir hikaye değil, sizin yazacağınız bir hikaye. Gerçek renklerinizi parıltı içinde bırakın ve dünyayı özgünlüğünüz ve amacınızla boyayın. İkinci kural, birini takıntılı bir şekilde takip etmeyin. Hayatınızı yalnızca bir kişinin etrafında döndürmeyin. Bir uydu gibi yörüngede sıkışıp kalmayın. Biri üzerine çok fazla odaklanırsanız, kendi hayallerinizi ve sizin özel olan şeyinizi görmezden gelmek kolaydır. Kendi hedeflerinizi ve aspirasyonlarınızı beslemek yerine, kendini onların ihtiyaç ve arzularına uydurmakla meşgul olursunuz. Kendi tatmin arayışınızı ihmal edersiniz. Marcus Aurelius'un dediği gibi, bir insan kendi ruhundan daha sessiz ve rahatsız edici bir sığınağa sahip olamaz. Başkasının dünyasına çok bağlandığınızda dengeniz bozulur, gölgelerin içine atılırsınız ve değeriniz soyulur. Onların kontrolünden kurtulun ve onların gezegenine bir uydu olmayı bırakın. Hayatınız başka birisinin hikayesinde yardımcı bir rol değildir. Siz başrol, kendi yolculuğunuzun yıldızısınız. Bunu asla unutmayın ve kimsenin parıltınızı söndürmesine izin vermeyin. Üçüncü kural, ruh sağlığınız ve mutluluğunuzu koruyun. Başkasının mutluluğunu kendi ruh sağlığınızdan daha öne koymak, karanlıkta fenerini vermek gibidir. Kendinizi sendeleyerek ve kaybolmuş şekilde bulursunuz. Başkasının ihtiyaçlarını karşılamak için kendi sağlığınızı ihmal ettiğinizde aslında kendi mutluluğunuzun kontrolünü elden bırakırsınız.
İçsel tatmin bulmak yerine onları memnun etmeye çalışırken ruhunuz çöker. Bir adım geriye çekilmek ve hayatınızın sahipliğini geri almak çok önemlidir. Ruh sağlığınız ve mutluluğunuz asla taviz verilmemesi gereken paha biçilmez varlıklardır. Başka birinin anlatısında yardımcı bir rol oynamak yerine sahneye çıkın ve kendi hikayenizin baş karakteri olun. İç huzurunuzu ve neşenizi kararlı bir şekilde koruyun. Dirençinizi güçlendirin ve kimsenin mutluluğunuzu çalmasına izin vermeyin. Zihniniz yalnızca sizindir ve kendi yazgınızı şekillendirme gücü sizin elinizde. Dördüncü kural. Arkadaşlarınızı ve ailenizi birini uğruna arka arkaya bırakmayın. Birini çok sevdiğiniz için arkadaşlarınızdan ve ailenizden uzak durmayın. Bu, sizi taşıyan ağacın dallarını kesmek gibidir. Her arkadaş ve aile üyesi sizi her zaman desteklemiş bir dal gibidir. Onları arka arkaya bırakmaya başlarsanız sadece arkadaş kaybetmekle kalmaz, aynı zamanda sizin için var olan destek sisteminizi de zayıflatırsınız. Platon'un dediği gibi insanlar toprak gibidir. Sizi besleyebilir ve bir kişi olarak büyümenize yardımcı olabilir veya büyümenizi durdurabilir ve sizi soldurabiliyor. Sadece başka birinin onayını aramak için sevdiklerinizden kendinizi izole ettiğinizde zor bir yol seçmiş olursunuz. Bu önemli ilişkileri yeniden canlandırma girişiminde bulunun. Destek sisteminizi besleyin. Arkadaşlarınız ve aileniz, dayanakta ve güç kaynağı olarak hizmet eden değiştirilemez bir ağ oluştururlar. Kalın ve ince her durumda sizin yanında olan sadık dostları benimseyin. Beşinci kural. Onlara çok fazla zaman harcamayın. Başka birinin sonsuza dek açlığını tatmin etmeye çalışırken tüm değerli zamanınızı koyu karanlık bir uçuruma dökmemeyin. Her an onlara aşırı derecede verdiğiniz zaman yaşamınızdan sonsuza kadar kayıp giden bir andır. Zaman sizin en büyük hazinesidir. Başka birinin sonu gelmez taleplerinde pazarlık malı değil. Seneca akıllıca gözlemlenmiştir. Yaşamak için kısa zaman olmamıştır ama çoğunu boşa harcayız. Tüm zamanınızı başka birine teslim ederek varoluşunuzun en canlı anlarından vazgeçmiş olursunuz. Zamanınızı geri alın. O yalnızca sizindir, kimsenin değil. Onların tüm hayatınızı gölgelemesine izin vermeyin. Dengeyi arayın, zamanınızı dikkatlice yatırın. Onu kıymetlendirenler arasında bölüştürün. Tutkuyu ateşleyen, büyümeyi besleyen ve tatmin getiren çabalar için bunu ayırın. Kendi zamanınız üzerinde yetkiye sahipsiniz. Değerini bilmeyebilecek birine boşa harcamayın.
Altıncı kural. Geçmişinizi, özellikle zor günleri herkesle paylaşmayın. Tüm geçmişinizi birine açmak, karşılaştığınız her gizli yönü ve zorluk çıkarmak gibidir. Geçmişiniz, özellikle zor tarafları, derin bir şekilde kişiseldir. O zor zamanlardan geçerken navigasyon yapmanıza yardımcı olan kendi yolculuğunuzun anlatısıdır. Başkalarının bunu eğlenmesi veya hükmetmesi için açacağınız bir şey değildir. Tüm geçmiş sırlarınızı ifşa etmek, eski zorlukları yeniden ziyaret etmek anlamına gelir. Şimdi potansiyel hasar veya istismar tehlikesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sırlarınızı güvenle kendi içinizde tutun. Herkesi onlar hakkında bilgilendirme hakkı yoktur. Yalnızca gerekli olanı açığa çıkarın, hikayenizin temel öğelerini koruyun. Bu sizi güçlendirir ve korumanızı sağlar. Savunmanızı başka birine teslim etmeyin. Kime güvenebileceğinizi seçerken dikkatli olun. Hayat hikayeniz yalnızca sizindir. Diğerlerinin keyifle üzerinde düşünmesi için değil. 7. kural. Onları memnun etmek için anlaşmayın. Hoşlanmadığınız şeyleri yapmakta anlaşmaya varırsanız, kendi mutluluğunuza ihanet ediyorsunuz. Bu, sevdiğiniz hobi ve kişisel ilgilerinizi çerçevesiz olanlarla değiştirmek gibidir. Marcus Aurelius'un tavsiyesi, hayatınızın mutluluğu düşüncelerinizin kalitesine bağlıdır. Kendiniz doğru olarak hissetmediğiniz şeyleri yapmak için zorunlu hissettiğinizde kendi yolunuzdan sapmış gibi hisseden, artan bir memnuniyetsizliğe kapılmak doğaldır. Ama insanları memnun etme döngüsünden kurtulma zamanı geldi. Her zaman evet demek yerine hayırın özgürleştirici büyüsünü benimseyin. Kendi zamanınızın ve seçimlerinizin sahipliğini geri alın. Hayat, diğerlerinin onayı için performans görmek zorunda olduğunuz bir sahne değildir. Bu, özgünlük hakkında, kendinize sadık kalma hakkında zorluklar olsa bile. Kalbinizi dinleyin. Bir şey doğru gelmiyorsa uzaklaşmaya cesaret edin. Hayatınız sizin yazacağınız bir hikaye. Sadece başka birisinin anlatısında bir alt grafik değil. Siz baş karakteri, maceranızın kahramanısınız ve sahneyi kapmaya ve kendi şartlarınızda yaşamaya vakitir gelmiş. 8. kural. Yalnızlık korkusuyla kontrol edilmeyin. Kararlarınızı korkuyla, özellikle yalnızlık korkusuyla almak, kararları hiçbir rehber ışığı olmadan karanlıkta körü körüne seçmek gibidir. Korku kararlarınızı yönlendirdiğinde kendinizi hiç gitmeyi amaçlamadığınız yerlere bulabilirsiniz. Yalnızlık, yalnızlıkla eşit olmadığını anlamak çok önemlidir. Büyük filozof Aristoteles'in dediği gibi, kendinizi tanımak tüm bilgeliğin başlangıcıdır. Varoluşunuzun derinliklerine dalma, benzersiz özüne katılma ve onu sevinme fırsatı alın. Kendinizle kaliteli zaman geçirin. Kendi şirketini takdir edin ve kendi içinizde zenginliği keşfedin.
Kendinizle derin bir bağlantı geliştirerek orijinal ilişkiler için zemin hazırlarsınız. Hayatınızla birini paylaşmayı seçtiğinizde yalnızlıktan kaçmak için değil, o kişi sizin varoluşunuzu tamamladığı ve geliştirdiği için seçersiniz. Kendi değerinizi kıymetlendirenler ve yalnızlık korkusunun kararları dikte etmesine direnç gösterenler. Cesaretin feneri tarafından aydınlatılan kendi keşfiyle ilgili yolculuğu benimseyin ve sizi tatmin ve gerçek bağlantılarla dolu bir geleceğe yöneltsin. 9. Kural. Küçük ilerlemeleri kutlamayı unutmayın. Yaşamın girdabında başkalarını memnun etmeyi karşılayan ve beklentileri ağırlayan karmaşayı başarısız olmak kolaydır. Ama bu ortamda genellikle kendi başarılarımızı ve zaferleri gözden kaçırırız. Ama işte attığımız her adım ne kadar küçük görünse de tanınmayı ve kutlanmayı hak eder. Düşünün, bir yolculuğundasınız ve her adım attığınızda hedefinize doğru ilerliyorsunuz. Şimdi yol boyunca tüm küçük kilometre taşlarını düşünün. Bunlar sizin ilerlemenizin işaretleri, direncin ve kararlılığın işaretleridir. Epiktetos bilge gözlemlenmiştir. Asla başkasının hayranlığına bağlı kalma. Öyleyse duralım ve çabalarımızı ve başarılarımızı kutlamaya hiç kalmış olalım. Geceleri terini ve yenmiş şüphelerinizi kıymetlendirelim. Her başarı, büyük veya küçük, gücünüzün ve dayanıklılığının bir kanıtıdır. Onları benimseyelim, onları lezzetlendirelim ve bize yolculuğumuzun büyüklüğünü hatırlatsınlar. Hayat sadece bir hedefe ulaşmak değildir. Her dönüş ve dönemeci, her zafer ve aksilik lezzetlendir. Yolculuğumuzun selamına kalkış yaparak başarılarımızı kutlayın ve her adımda neşe bulun. Sonuç, kendi yazgınızı seçin. Bugünkü yolculuğumuzun sonuna geldiğimizde seçimlerinizin inanılmaz gücünü ve gerçek benliğinizi kabullenmenin güzelliğini düşünelim. Başkalarının beklentilerinden saptığınız olsa bile en içsel arzularınızla yankılanan kararlar almak için sizde güç ve bilgelik vardır. Hayatın dönüşlü yollarında gezinirken bilgelik, cesaret, adalet ve kendi kontrolü gibi kendi erdemlerinizi beslediğinize odaklanın. Bu nitelikler dış basınçlara uyum sağlamaktan çok daha önemli, derin bir şekilde tatmin edici varoluşun özüdür. Kendi yolunuzu oymaya, benzersizliğinizi kutlamaya ve değerleriniz ve inançlarınıza dayalı bir anlatı yaratmaya özgürlüğe sahipsiniz. Başkalarının için bütünlüğünüzü veya refahınızı tehlikeye atmanız gerekmez. Yazgınızı alın ve kendinizin özünü etkili bir şekilde yansıtan seçimler yapın.
Stoikler, gerçek özgürlüğün içeriden geldiğini, kendi düşünceleriniz ve eylemlerinizi kontrol ettiğinizi bilerek uyum sağlıyor. Uyuma ve zaman vermeye, paylaşmaktan daha fazla paylaşmaya baskı hissettiğinizde başka bir yol seçme gücüne sahip olduğunuzu hatırlayın. Başkasının kurallarına göre yaşamak için bağlı değilsiniz. Sizin için gerçekten önemli olanlar temelinde kendi yolculuğunuzu yaşama hakkınız vardır.